Tilavetül Kur'an, Sohbetül İhvan ve Şehadetür Rahman. Bir din görevlisinin prensip haline getirdiği ve ömrü boyunca terk etmediği üç önemli ilke.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Hasan Hüseyin DİNÇEL, 1940 yılında Bursa'nın Harmancık ilçesinin Karacaköy'ünde dünyaya geldi. Çocukluğundan beri dini ilimlere meraklıydı. Çok küçük yaşta Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendi ve 6 yaşında hatmetti. Çocukluk dönemi hem kendisi hem de ülkemiz için zor zamanlardı. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'e geçtiğinde takip edeceği bir mushaf yoktu. Bir mushaf bulmak için büyüklerinin köy köy gezdiğini bizzat kendisi anlatırdı. Tabii ki o yıllarda ders halkası olan ve talebe yetiştiren bir hoca bulmak da zordu. Bir köyde cenaze olduğunda başka köylerden hoca gelecek de cenaze namazını kıldıracak diye beklenen yıllardı o yıllar. İşte Hasan Hüseyin Hoca Efendi bu zorlu şartlarda çocuk denecek yaşta Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyerek hafız oldu. O yıllarda Dursun Bey civarında Sarı Hoca namıyla maruf ve meşhur olan son dönem Osmanlı alimlerinden Mehmet Ruhi Turan Hoca Efendi vardı. Hasan Hüseyin Hoca Sarı Hoca'ya talebe oldu ve ondan İslami ilimleri tahsil etti. Her ne kadar onun İslami bilgi ve şuurunu şekillendiren Sarı Hoca olsa da Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi gibi dönemin önde gelen ilim ve irfan sahiplerinden de doğrudan ve dolaylı olarak beslendiği bilinmektedir. Sarı Hoca'dan icazet aldıktan sonra İmam Hatip olarak göreve başlamış, mihrap görevinin dışında hocasının vasiyeti üzerine talebe yetiştirmeyi de hiçbir zaman ihmal etmemiştir. Bütün bu hizmetleri yürütürken maddi bir beklenti içinde olmamış, çok önemli bir işi yoksa haftalık izin gününde dahi görev yaptığı camide hazır bulunmuştur. İmamet vazifesini sadece resmi bir görev zihniyetiyle değil, Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yerine getirmiş, bu görevin peygamber makamını temsil ettiği şuuruyla hareket etmiş, cami içi ve dışı örnek yaşantısıyla, ahlakıyla ve vazife şuuruyla zihinlerde yer etmiştir. 2005 yılında 23 yıl görev yaptığı Gazcılar Bedir Camii'nden 65 yaşında yaş haddinden emekli olan hocamız bu durumu emekli olmadım, emekli edildim. Çünkü hocanın emeklisi olmaz, rahmetlisi olur şeklinde ifade etmiştir. Bir din görevlisi düşünün, ömrünü Kur'an hizmetine adamış, bu yolda her türlü zorluğa göğüs germiş, emekli olduğu halde sabah namazları başta olmak üzere tüm vakitlerde cemaate devam etmiş bir gönül insanı. Namazdan sonra bir saat kadar kitap okuyan, sonra bir süre istirahat eden, günlük gazetelerden dünya haberlerini takip eden, akşamki sohbet halkaları için hazırlık yapan bir din görevlisi.
Hasan Hüseyin DİNÇEL Hoca çok zengin bir kütüphaneye sahipti. Sohbetlerinde İslam alimlerinin izah ve açıklamalarını esas alır, bir kaynağa dayanmayan kişisel izah ve yorumuyla meseleyi geçiştirmezdi. Sürekli olarak okuduğu kitaplardan elde ettiği bilgileri konularına göre tasnif eder, hazırladığı bilgi fişi zarflarına kaydeder, ders ve sohbetlerinde ise bu zarfları esas alarak bilgileri kaynağıyla birlikte paylaşırdı. Hasan Hüseyin DİNÇEL Hoca, esnaf kardeşlerimizin İslami değerlerle tanışması için de özel bir gayret içinde olmuştur. Her hafta Cuma günü çarşı esnafıyla sohbet niteliğinde dersler yapardı. Hemen hemen her akşam öğrencisinden iş adamına farklı kesimlere yönelik ders halkaları düzenler ve toplumumuzun İslami yönden bilgi ve bilinçlenmesi için çaba sarf ederdi. Üstelik bu derslerini hiç aksatmadan ve hiçbir maddi karşılık beklemeden yapardı. Gündelik hayatta dikkat ettiği üç temel prensibi vardı. Tilavetül Kur'an, çokça Kur'an okurdu. Sohbetül İhvan, halkın içinde ve onlarla sürekli iletişim halindeydi. Şehadetür Rahman, kainata ibret nazarıyla bakar, Allah'ın kudretini tefekkür ederdi. Ardında yetişmelerine katkıda bulunduğu onca talebesi, birinden diğerine koşturduğu sohbet halkaları ve İslami şuurla dokunmuş sade bir ömür bırakan Hasan Hüseyin DİNÇEL Hoca Efendi 2019 yılı Kasım ayında Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Bursa Ulu Camii'de kalabalık bir cemaat eşliğinde kılınan cenaze namazının ardından Nilüfer bölgesindeki Beşevler Mezarlığı'na defnedilmiştir. Son olarak Hasan Hüseyin DİNÇEL Hoca Efendi'nin sürekli tekrarladığı hikmet dolu sözlerinden birkaçını hatırlayalım. Eğitimin ruhu maneviyattır. Maneviyata çok önem verilmeli, öncü şahsiyetler örnek alınmalı. Millet olarak dua ve istiğfarı çok yapmalı, sadaka vermeyi ihmal etmemeli. Kalu belada Rabbine verdiği söze vefa gösteren Hasan Hüseyin hocamıza biz de vefa göstererek kendisini ve tüm Kur'an'a hizmet eden tüm hocalarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.